Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. D G S, K P S S ve ALES sınavlarında sayılar cebir konularıyla alakalı yani ilk on beş sorunuz nasıl olacak? Yine bir mini deneme hazırladım sevgili arkadaşlar. Bu mini denemedeki soruları yine bildiğiniz üzere video konu anlatımı matematik ders kitabımızdan aldım sevgili arkadaşlar. Bunun nedeni ise bu kitabın gerçekten ne kadar sınava paralel olduğunu göstermek. Arkadaşlar D G S, K P S S ve ALES sınavlarında ilk on beş soru genelde birbirlerine paralel sorular oluyor. Haberiniz olsun. Hadi gelin vakit kaybetmeden ilk on beş soru nasıl geliyor? Bunun çözümlerini hep birlikte yapalım. Sevgili arkadaşlar bu mini denemeyi ilk önce kendiniz çözüp daha sonra çözümlerine bakın. Netlerinizi de yoruma yazarsanız sevinirim. Birinci sorudan başlıyorum. Rasyonel sayı sorusu D G S, K P S S, ALES sınavlarında ilk sorunuz genelde böyle oluyor sevgili arkadaşlar. üç, dört ve altıyı paydalara eşitleyeceğiz. Nerede? on ikide. Yani ben burayı dört ile, burayı üç ile, burayı da iki ile çarparsam paydayı ne yapacağım arkadaşlar? on ikide eşitleyeceğim. Şöyle kesir çizgimi çektim. dört kere bir, bir kere payda on iki olacak değil mi arkadaşlar? Bakın yukarıda payda on iki olacak. dört kere bir, vallahi burası dört olacak. üç kere bir, eksi üç oldu. iki kere bir, artı iki oldu burası. Alt kısımda da paydaları yani elli altıda mı eşitleyeceğiz? Eyvallah. Burayı sekiz ile burayı yedi ile çarpıyorum. Payda zaten elli altı oldu. Ondan sonra sekiz kere bir sekiz, eksi yedi kere bir yedi oldu. Yukarıya bakacak olursak dörtten üç çıkar bir, bir iki daha üç, üç bölü on iki oldu. Şöyle üç bölü on ikiyi yazıyorum. Aşağısı da bir bölü elli altıdır. Ters çevir çarpacağım. Ters çevir çarparsam elli altı bölü bir olur. Burada gerekli sadeleştirme işlemlerini yapıyorum. üçe böldüm bir, üçe böldüm dört, on iki üçe bölsek dört olur. elli altıyı dörde bölsek on dört olur sevgili arkadaşlar. Yani cevabımız Denizli olacak. İkinci soru üslü denklemlerle alakalı bir soru sevgili arkadaşlar. Ben bunu slayta çevirirken biraz ilginç çıktı sevgili arkadaşlar. Yazı fontu değişmiş. Haberiniz olsun, kitapta böyle değil, biraz daha güzel yazıyor. iki üzeri eksi üç nedir? Arkadaşlar bazen de yani hiç böyle sınavda zaten çok fazla zamanınız yok. Yani direkt balıklama da gidebilirsiniz. Yani iki üzeri eksi üç nedir? Valla bir bölü sekizdir hocam. Bitti gitti yani, fazla düşünme. Eksinin tek kuvveti eksidir. Eksimizi yazdık. ikinin küpü nedir? sekizdir. Tamam. Ondan sonra dokuz üzeri eksi bir valla bir bölü dokuzdur. Çarpı on altı üzeri eksi bir bir bölü on altıdır. Direkt böyle gidin gitsin yani, çok fazla düşünmeyin. sekizler sadeleşti. Yukarısı eksi bir. Aşağısı da görüldüğü üzere bir bölü dokuz çarpı on altı yüz kırk dört eder. bir bölü yüz kırk dördü ters çevir çarparsak yüz kırk dört olur. Bir de eksilisi var. Eksi yüz kırk dört sonuçtur. Yani cevabımız Adana olacak. Üçüncü soru sevgili arkadaşlar, genelde ilk üç sorunuz böyle oluyor. D G S, K P S S, ALES tayfası, yani köklü sayılarla alakalı bir soru. Şimdi burada arkadaşlar eğer biz hemen dağıtırsak, balıklama gidersek vallahi başımıza her türlü şey gelebilir. Eyvallah. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Burayı kök üç ortak parantezine alacağız. Bakın şurayı kök üç ortak parantezine alırsam ne olur? Dikkat edin.
E burada kök beş kalacak değil mi arkadaşlar? Bakın kök beş kalacak. Artı şurada ise kök üç kalacak. Aha, gerçekten bakalım oluyor mu? Kök üç çarpı kök beş kök on beşi veriyor. Kök üç çarpı kök üç kök dokuz üçü veriyor. Güzel. Yani burada ufak bir dokunuş yaptım. Ne yaptım? Kök üç ortak parantezine aldım. Niye böyle bir şey yaptım? Çünkü yanında da dikkat ederseniz şu var arkadaşlar. Yani kök beş eksi kök üç var. Ne güzel oldu. Yani iki kare farkı geldi orada. Aşağıda zaten dikkat ederseniz arkadaşlar ne var aşağıda? Vallahi aşağıda kök üç var. E bu kök üçler zaten gidiyor. Ne hoştur. E burada da arkadaşlar bakın bu bunun eşleniğidir. iki kare farkı. Kök beşin karesi beştir. Eksi kök üçün karesi üçtür. beşten üç çıkar, cevabımız ikidir. Cevabımız Ceyhan olacak. Dördüncü soruya geldik arkadaşlar, dört işlemle ilgili. Bazen faktöriyel geliyor, bazen dört işlem geliyor ama dört işlemle ilgili banko genelde soru geliyor. Her yıl gördüğüm kadarıyla D G S, K P S S, ALES'te haberiniz olsun. Arkadaşlar bunları ne yapalım biliyor, biliyor musunuz? Direkt alt alta yazalım. Yani ben hiç çözümlemeye girmiyorum bu tarz sorularda. A virgül B C'yi yazdım. Tamam arkadaşlar. Güzel. Şöyle virgülümüzü biraz daha süslü yapalım. Hemen altına C virgül üç A'yı yazdım. Virgüller alt alta gelecek şekilde toplama çıkarma yapıyorduk arkadaşlar ki burada bir toplama var. E, bunları niye güzel çizmiyorum ya? E, burada da arkadaşlar bakın virgüller alt alta gelecek şekilde işlem yapmalısınız, tamam mı? Bu virgüller tam aynı hizada gelecek. Virgülün solunda on var. Virgülün sağında sekiz var sadece arkadaşlar. Virgülün, virgüllü bir sayının sonuna istediğimiz kadar sıfır ekleyebiliyorduk. Şimdi burada gerekli işlemleri yaparsak yani değer vereceğiz arkadaşlar. Bakın C ile A'nın toplamı sıfır olmuş. Ha, demek ki A ile C'nin toplamı ondur. Yani bunu biliyoruz. Bakın A ile C'nin toplamı demek ki ondur. onun sıfırıncısını yazdık. Elde var biri yazdık. Ondan sonra üç ile birin toplamı dört. Demek ki B'ye dört diyeceğiz ki dört artı dört sekiz olsun. Yani burada B de zaten dörttür. Bakın A ile C'nin toplamı on. A ile C'nin toplamı gerçekten on. Eyvallah. E zaten arkadaşlar bakın burada A artı C var. E A ile C'nin toplamı ondur. Değil mi? Bakın A ile C'nin toplamı ondur. A ile C'yi yazdım. on. Eksi B demiş. B de dörttür. Eksi dört diyeceğiz. Cevabımız ne çıktı? Onda dört çıkar. altı çıktı. Cevabımız Bursa. Beşinci soru arkadaşlar tek çift sayılarla ilgili banko soru geliyor. Haberiniz olsun. D G S, K P S S, ALES'te. Şimdi bu ifadenin çarpımı tektir. Şimdi arkadaşlar bu tekse, yani buranın sonucu tekse o zaman iki sayının çarpımının tek olması için ikisi de tek olmalı. Yani bu da tek olmalı kesinlikle. Bu da tek olmalı. Ne demek istiyorum arkadaşlar? A artı iki tek olmalı yazalım. A artı iki kesinlikle tek olmalı. Oradaki B eksi C de kesinlikle ve kesinlikle tek olmalı. E şimdi buraya baktığınız zaman sevgili arkadaşlar, e, iki çift değil mi? Evet. E, çifti ben tekle toplarsam tek olur. Dolayısıyla A tektir. Bakın A'yı bulduk. A neymiş? Kesinlikle tekmiş. Arkadaşlar tek çift sayıları zaten benimle birlikte bitirmişseniz B eksi C ile B artı C aynıdır tek çift sayılarda. B eksi C tekse B artı C de tektir. E burada B artı C var değil mi arkadaşlar? B artı C tektir. Yani buranın sonucu tektir. Çarpı. E bu ifadenin sonucu çiftmiş diyor. Arkadaşlar teki ben çiftle çarparsam çift olur değil mi? Buranın sonucu çift ya. O zaman D kare eksi bir de çifttir. Onu da yazalım.
D kare eksi bir de kesinlikle çifttir. E burada eksi bir arkadaşlar bakın bir tek sayıdır. Ben ne yaparsam bu olur. Tekten teki çıkarsam, neyi birden çıkarsam çift olur. Tekten biri çıkarsam tek eksi tek çifttir. Dolayısıyla D kare tektir. E, D kare tekse tekin karesi tek olur. Yani D de tektir. Bakın D'nin de kesinlikle tek olduğunu biliyorum. Ben şunları biliyorum. A tektir, D tektir, B artı C tektir arkadaşlar. Buna göre hangileri her zaman çifttir diyor. Bakalım. Ee, bir kere arkadaşlar bakın burada, burada, burada B artı C tek mi? Evet. Bakın B ile C'nin toplamı tek. Tamam. Artı. E, D de tektir arkadaşlar. B. Tekle tekin toplamı valla çift oldu. Bakın burası komple çift oldu. Çifti ben tekle top çarparsam çift çarpı herhangi bir şey çift olur. Yani buranın sonucu daima çifttir arkadaşlar. Bir olmayanı eliyorum çünkü bir çifttir. Hangisi çifttir diye sormuş. A artı B çarpı D. Şimdi arkadaşlar bakın. Ee, burada A'nın tek olduğunu biliyorum. D'nin de tek olduğunu biliyorum. Ama B hakkında bir yorum yapamam. B ile C'nin toplamı tektir. Yani burada çiftle tekin toplamı da tek olabilir. Tekle çiftin toplamı da tek olabilir. Dolayısıyla B çift mi tek mi bunu bilmiyoruz. B'ye çift dersek buranın sonucu tek çıkıyor. B'ye tek dersek buranın sonucu çift çıkıyor. Dolayısıyla buranın hakkında her, e, her zaman bir yorum yapamadığımız için, kesin bir yorum yapamadığımız için iki yalan söylüyor, iki olanı eliyorum. Buraya geldim. Arkadaşlar bakın B ile C'nin toplamının tek olduğunu biliyorum. Bakın B ile C'nin toplamı tektir. Eyvallah. E, A'nın da tek olduğunu biliyorum. O zaman tekle tekin toplamı çifttir. Yani bunun sonucu daima çift bir sayıdır. üç de çifttir. Hangisi çifttir diye soruyordu. Cevabımız Denizli olacak. Altıncı soruya geldik sevgili arkadaşlar. Mükemmel bir soru. Hemen buradan içler dışlar çarpımı yapalım kendimize. He. iki A artı iki. iki A artı iki neye eşitmiş? üç B eksi üçe değil. üç B eksi üçe. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yapıyorum şimdi sevgili arkadaşlar. Bakın e, sol taraf ne oldu? iki A, üç B'yi eksi üç B olarak iki A'nın yanına gönderdim. Eşittir. ikiyi eksi üç olarak göndersek, pardon ikiyi eksi iki olarak göndersek bir de eksi üç var. Eksi beş olmakta. Şimdi burada da iki kare farkı var. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani bu nedir? iki A'nın karesidir. Bu da üç B'nin karesidir. Orada iki kare farkından yararlanarak iki A eksi üç B çarpı, değil mi arkadaşlar, çarpı iki A artı üç B şeklinde yazabiliriz kendimize. Eyvallah. iki kare farkıdır orası. Aha, aha. Neye eşitmiş? Eksi seksen beşe eşitmiş. Değil mi arkadaşlar? Bakın iki A'nın karesi dört A kare. üç B'nin karesi dokuz B kare. Yani iki kare farkından yararlanarak bunu yaptım. Eyvallah hoştur arkadaşlar. iki A eksi üç B'nin eksi beş olduğunu biliyoruz ki o da burada var zaten. O zaman oraya ne yapıyoruz? Eksi beş yazıyoruz. Eksi beş çarpı iki A artı üç B neye eşit oldu? Eksi seksen beşe eşit oldu. Her iki tarafını eksiye çarpsak zaten bunlar artı olur. seksen beşi beşe böldüm, on yedi oldu. Velhasılı kelam buradan ne çıktı sevgili arkadaşlar? iki A artı üç B'nin kesinlikle on yedi olduğunu biliyorum.
Öte yandan bakın bunu bir daha kullanabilirim. Neymiş o? iki a eksi üç b'nin de eksi beş olduğunu biliyorum değil mi arkadaşlar? Bakın eksi beş olduğunu biliyorum ya. Buradan iki bilinmeyen iki denklemden a'yı da b'yi de bulabiliriz. Nasıl? Vallahi taraf tarafa topluyorum. Eyvallah. Taraf tarafa toplarsam bunlar gidiyor. iki a ile iki a'nın toplamı dört a. dört a eşittir. Burası ne oldu? on iki oldu. on ikiyi dörde böldüm. A üç oldu. E, A üç ise direkt şuradan yerine yazalım. iki kere üç burası altı oldu. altıyı karşıya gönderdim. on ikiden altı çıkar. E, on bir. üç b eşit on bir oldu. üç b eşit on bir oldu. Her iki tarafını üçe bölsem b eşittir on bir bölü üç sonucuna ulaşıyoruz. Bizden neyi soruyor? A çarpı B'yi soruyor. Vallahi biz A'yı üç bulduk. Aha. B'yi de on bir bölü üç bulduk. Bu ikisinin çarpımı üçler çaprazlama gider. Sonucumuz on birdir. Dehşetül vahşet bir soru. Yedinci soru sevgili arkadaşlar, ÖSYM'nin sevdiği sorulardan bir tanesi. Öncelikle arkadaşlar bakın şunu yazalım. O nedir? Vallahi beş eksi kök x'i yazdık. Güzel. Ona hiçbir şekilde karışamıyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın şunu da yazalım. Şunu da yazalım. Aşağıda ne var? beş artı kök x var. Eyvallah. Ondan sonra bunu biraz daha uzatalım. Neye eşitmiş? bire eşitmiş. Arkadaşlar bakın şunun açılımını bilmezsek vallahi perişan oluruz. Konu anlatımında da zaten ben demişim arkadaşlar bakın ben bunları kendimi perişan etmişim. Bu iki kare farkıdır. Nasıl? Yani yirmi beş beşin karesidir. X de kök x'in karesidir. Öyle değil mi arkadaşlar? Konu anlatımında bunları size defalarca söyledim. Bu iki kare farkıdır. Dolayısıyla burası ne olacak? beş eksi kök x beş artı kök x olacak. Bakın beş eksi kök x efendime söyleyeyim çarpı beş artı kök x olacak. E valla buradaki beş artı kök x ile buradaki beş artı kök x gitti mi? Evet. Arkadaşlar bakın dikkat ederseniz şurada da e, yine iki kare farkı mı var sizce? Şurada. Hayır hocam iki kare farkı değil. Burada arkadaşlar tam kare var. Yani beş eksi kök x çarpı beş eksi kök x. Biri artı biri eksi olsaydı iki kare olurdu. Dolayısıyla buyla bunun çarpımı ne olacak? beş eksi kök x'in karesi olacak. Eyvallah. Aa, aha. Neye eşit? bire eşit. Arkadaşlar bir sayının karesi bir ise bu sayı ya birdir ya da eksi birdir. Ne demek istiyorum? Mesela size desem ki arkadaşlar a kare eşit bir ise vallahi hocam a eşit birdir. Çünkü birin karesi birdir. Evet canım benim ama a eşit eksi bir de olabilir. Çünkü eksi birin karesi de birdir, tamam mı? Dolayısıyla biz diyeceğiz ki beş eksi kök x bir de olabilir. Çünkü birin karesi birdir. beş eksi kök x eksi bir de olabilir. Çünkü eksi birin karesi de birdir. Ha, burada ihtimaller var. O x'in alabileceği değerler toplamı kaçtır demiş. Hemen buradan şunu bu tarafa atarsak yani x, kök x'i yalnız bırakırsak kök x eşittir dört oluyor. Her iki tarafın karekökünü alırsak x eşittir on altı oluyor. Gerçekten on altının karekökü dörttür. X on altı olabilir.
Burada da benzer şekilde bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yaparsak bir tarafta kök x olur. Diğer tarafta da dikkat ederseniz altı olur. Her iki tarafın karesini alırsak x eşittir otuz altı. Gerçekten otuz altının karekökü altıdır. X'in alabileceği değerleri bulduk. X'in alabileceği bir değer on altıdır. Diğer değer de otuz altıdır. X'in alabileceği değerler toplamı on altı ile otuz altının toplamı elli ikidir. Yani cevabımız Denizli olacak. Evet sevgili arkadaşlar, basit eşitliklerle ilgili D G S, K P S S, ALES'te banko sorular geliyor, haberiniz olsun. Öncelikle arkadaşlar dikkat ederseniz bakın burada B kare var, burada A kare var. Bir sayının karesi kesinlikle pozitiftir. Bir sayının karesi kesinlikle pozitiftir. E şimdi arkadaşlar bu ikisinin çarpımı sıfırdan küçüktür, yani negatiftir. A'nın karesi pozitif, o zaman B kesinlikle negatif olmalı. Buradan hemen A, B ve C'nin işaretlerini belirlemek istiyorsak B'nin eksi olduğuna kanaat getirmemiz gerekiyor. Çünkü bir sayının karesi pozitif, artı ile eksinin çarpımı küçük sıfır olur. Dolayısıyla B'nin işareti eksidir. Öte yandan şuraya geldik. A çarpı B kare de sıfırdan küçükmüş. Yani burası negatif. E, bir sayının karesi yani B'nin karesi pozitiftir. Ben pozitifi eksiyle çarparsam artı ile eksinin çarpımı küçük sıfır olur. Dolayısıyla A'nın da kesinlikle eksi olduğunu söyleyebiliriz. A da B de negatifmiş arkadaşlar. Öte yandan bakın burası sıfırdan büyüktür. Yani şu pozitiftir. A'nın negatif olduğunu biliyorum. B'nin negatif olduğunu biliyorum. Ki eksi ile eksinin çarpımı artıdır. O zaman C kesinlikle artı olmak zorunda. Çünkü buranın çarpımı eksi kere eksi artı, artı ile çarp artı olacak, sıfırdan büyük olacak. C'nin işaretinin de kesinlikle artı olduğunu biliyorum sevgili arkadaşlar. Öte yandan şu ikiliyi bir alalım arkadaşlar. Bakın direkt buralara geçmiyorum. Bir ilk önce güzelce analiz etmemiz lazım. Bu ikiliyi alalım. O neymiş arkadaşlar? Bakın A kare, pardon A çarpı B kare küçükmüş A kare B'den. Değil mi? A kare B'den. Şunu alıyorum, hop karşıya gönderiyorum. Yani A B kare A kare B'yi eksi A kare B olarak karşıya gönderiyorum. Küçük sıfır oldu mu? Evet. Yani bunun hepsini aldım, karşıya gönderdim. Sağ tarafta sadece sıfır kaldı. Arkadaşlar burada A B ortak parantezine alıyorum, tamam mı? Yani A çarpı B ortak parantezine aldığım zaman B eksi A kalıyor. Çarpanları ayırmada görmüştük. B eksi A kalıyor orada. Ortak parantezi aldım, bir şey yapmadım. Küçük sıfır. Şimdi burada bir analiz yapmak istiyorum. Diyorum ki A negatif, B negatif. Bakın A negatif, B negatif. E bu sayıların hepsinin çarpımı sıfırdan küçüktür. O zaman burası kesinlikle ne olmalı? Eksi kere eksi artı. Artıyı ben eksiyle çarparsam küçük sıfır olur. Yani B eksi A negatiftir. Ne demek istiyorum? B eksi A kesinlikle küçük sıfırdır. Yani negatiftir. Buna kanaat getirdim. Eksi A'yı artı A olarak karşıya gönderdim. B küçüktür A oldu değil mi? Eksi A'yı artı A olarak gönderdim. Arkadaşlar C zaten en büyüğüdür. Bakın C e, artıdır, pozitiftir. B, A ve B negatiftir. C pozitif olduğu için C hepsinden büyük olacak. Buradan direkt zaten hepsinin işaretlerini bulduk. Mesela demiş ki A ile B'nin toplamı negatiftir. Gerçekten A ile B negatif sayılar arkadaşlar. Negatif iki sayının toplamı negatif olur. Bir doğru, bir olmayanı çıkarıyorum.
B küçüktür A küçüktür C'dir diyor. B küçüktür A küçüktür C'dir diyor. Evet doğru arkadaşlar. Bunu da biz bulduk zaten. Bunu da elliyorum. A artı B artı C küçük sıfırdır diyor. Bu her zaman doğru olmayabilir sevgili arkadaşlar. Bakın A negatif bir sayıdır. Örneğin eksi iki. Örneğin buna da eksi beş dersiniz. E, C'ye de artıyorum on dersiniz. E, bunların toplamı yani eksi iki. Eksi beş artı onun toplamı bakın negatif olmadı. Bu her zaman doğru değil sevgili arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. Basit ilişkilerle ilgili dehşetül vahşet bir soru. Mutlak değerle ilgili banko soru geliyor sevgili arkadaşlar. D G S, K P S S, ALES'te eşit, eşitliğini sağlayan x'in değerlerinin toplamı kırk sekiz olduğu biliniyor. A kaçtır? E şimdi arkadaşlar burada mutlak değerli bir denklem var. Bir artılısı bir eksilisini eşitleyeceğiz değil mi? Yani ne demek istiyorum? İçini alıyorum. X eksi üç a'yı alıyorum. Bir şuna eşitliyorum arkadaşlar. Yani dört a artı yediye eşitliyorum. Bir de aynı şekilde içini alıyorum. Mutlak değerinin içini x eksi üç a'yı alıyorum. Şunun eksilisini eşitliyorum. Bunu eksiyle çarpın. Eksi dört a eksi yedi. Mutlak değerli denklemlerde ne yapıyorduk? İçini alıyordum. Dışarıdakinin bir artılısı bir eksilisini eşitliyorum. Değil mi? Dışarıdakinin bir artılısını eşitledim. İçini ayırdım. Dışarıdakinin bir eksilisini eşitledim. Burada x'in alabileceği değerlerin bu toplamından bahsettiği için x'in alabileceği değerleri bulacağım arkadaşlar. Bunu bu tarafa atarsanız mesela x'in alabileceği bir değer ne oldu? Şunu bu tarafa atsak dört a ile üç a'nın toplamı yedi a. yedi a artı yedi oldu. Alın size x'in alabileceği bir değer burada. X'in alabileceği diğer değeri bulalım. Şunu bu tarafa attım. X eşittir. Eksi üç a artı üç a olarak geçer. Eksi, artı üç a ile eksi dört a'nın toplamı eksi a. Eksi a bir de eksi yedi var. X'in alabileceği diğer değeri de buldum. X'in alabileceği değerler toplamı kırk sekizmiş. Yani diyor ki bu ikisinin toplamı kırk sekizdir. E toplayıp kırk sekize eşitleyelim. yedi a'dan yedi a ile eksi a'nın toplamı altı a. yedi ile eksi yedinin toplamı sıfır. altı a eşit kırk sekiz çıktı. Ne yaptım arkadaşlar? Şu ikisini topladım. altı a geldi. kırk sekize eşitledim. kırk sekizi altıya böldüm sekiz. Buradan a eşit sekiz sonucuna ulaşıyoruz ki zaten bizden a'yı soruyor arkadaşlar. A kaçtır demiş. Cevabımız Ceyhan. Mutlak değerle ilgili mükemmel bir soru. onuncu soru sevgili arkadaşlar, D G S, K P S S, ALES sınavlarında gerçekten gelen üslü denklemlerle ilgili soru geliyor. Bakın çok mükemmel bir soru var karşımızda. Burada A'ya öyle bir değer vermeliyiz ki sevgili arkadaşlar hemen böyle içler dışlar çarpımını yapmayın. Zaten yaparsanız da bir yere varamazsınız. Burada biraz yorum yapmanız gerekiyor. A ve B pozitif tam sayılardır. O zaman A ve B'ye öyle değerler vermelisiniz ki burası sağlansın. Mesela B yedi mi acaba? Çünkü beşin üzerinde yedi var eşitliğin sağ tarafında. Acaba sol tarafta da yedi mi olacak onu bilmiyoruz. Ondan sonra bakıyorum. Örneğin burada üç üzeri on dört var. üç üzeri on dört yazarsam, e buraya on dört yazarsam bu belli ki bölünmeyecek. üç ile beşin çarpımı, üçün kuvvetiyle beşin kuvvetlerinin çarpımı on dörde bölünmez. Yani on beş, üç kere beş on beş ya, oradan kopyayı alıyorum arkadaşlar. Bakın üç kere beş on beş. A'ya on beş diyorum direkt. Tamam mı? Bunu farklı bir renkle yapalım.
Ben direkt şey yapıyorum. A'ya on beş diyorum, tamam mı? A yerine on beş yazıyorum. A yerine on beş yazıyorum. Bakalım gerçekten şuraya ulaşacak mıyım arkadaşlar? A yerine on beş yazdım. üç üzeri on beş oldu orası. Çarpı beş üzeri B. Bakın A yerine on beş yazdım, unutmayın. Bölü aşağıda da on beş var. Bakalım gerçekten arkadaşlar şuraya ulaşacak mıyım? Şimdi düşünüyorum arkadaşlar. üç, on beş nedir? üç kere beş on beştir değil mi arkadaşlar? on beş nedir? üç çarpı beştir. Yani üç üzeri bir çarpı beş üzeri birdir. A yerine on beş yazdığım zaman. E sağ tarafa baktığım zaman üç üzeri on dört var sevgili arkadaşlar. Bir de beş üzeri yedi var değil mi arkadaşlar? Şimdi bakın üç üzeri on beş bölü üç üzeri bir gerçekten bu ikisini sadeleştirdiğinizde hop üç üzeri on dörde dönüşüyor. Çünkü on beşten bir çıkarın on dört. Bunu sağladı. Şimdi B'ye ne dememiz lazım arkadaşlar? B'ye de mecburi sekiz dememiz lazım. Çünkü bakın üç üzeri on beşi üç üzeri bire böldüm. üç üzeri on dörde ulaştım. B'ye sekiz dersek, bakın B'ye sekiz dersek beş üzeri sekizi beş üzeri bire bölsek sekizden bir çıkar yediyi sağlıyor arkadaşlar. Şurayı sağlıyor. Dolayısıyla A on beştir, B sekizdir. on beş ile sekizin toplamı yirmi üçtür. Cevabımız Edirne olacak. Arkadaşlar temel kavramlarla alakalı güzel bir soru. A ve B sıfırdan farklı birer rakam. Bakın rakam demiş. İfadesi bir tam sayının karesine eşittir diyor. Buna göre A artı B'nin toplamı alabileceği en büyük değer kaçtır? Burada A B demiş. Küçük A B demiş ya arkadaşlar, bunları büyük A B yapın lütfen. Onun baskı hatası olmuş. Şimdi arkadaşlar bakın bunu hemen ne yapıyorum? Parçalıyorum. Nasıl? A bölü B, A bölü B artı iki B bölü B diye parçaladım. Niye bunu yaptım? Bunlar gidecek. O zaman ne kaldı arkadaşlar? A bölü B artı iki kaldı elime. Bu neymiş? Bir sayının karesiymiş arkadaşlar. Herhangi bir sayının, yani x gibi bir sayının karesidir. A ve B'ye değerler vereceğiz. E tabi A ve B de birer rakamdır. Bir, birer farklı rakamdır. O zaman öyle rakamlar vereceğiz ki burayı sağlasın. Mesela ne olabilir? Düşünelim beraber. Acaba ne olabilir? Ben olsam rakamları yazardım. İşte rakamlar sıfırdan farklı dediği için sıfıra gerek yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tüm rakamları yazdım. Tabii arkadaşlar burada bir, bir tam sayının karesi dediğine göre demek ki A B'ye tam bölünmeli. Mesela A'ya dokuz dersek, tamam mı? A'ya dokuz dersek B'ye de mecburi ya bir diyeceğiz ya üç diyeceğiz. Şimdi B'ye bir dersek arkadaşlar dokuz bölü bir dokuz. iki ekle on bir. on bir bir sayının karesi olmadı. üç dersek peki, yani bir, A'ya dokuz dediğimizde B'ye e, bir diyemiyoruz. üç desek oluyor mu B'ye? dokuz, üç, dokuzu üçe bölsek e, üç, üçü iki ile topla beş, beş bir sayının karesi değil arkadaşlar. Bu olmadı. Demek ki A'ya dokuz diyemem. Hocam neden dokuzla başladınız? Arkadaşlar A artı B'nin en büyük değerini soruyor ya. Direkt oradan başladım. sekiz dersek olur mu? dokuzdan vazgeçtik. sekiz dersek en büyük değer kaçtır dediğine göre ona da dört diyelim. Çünkü sekiz e, dörde bölünüyor. ikiye bölünüyor. Bir de bire bölünüyor ama en büyük değerini sorduğuna göre ben direkt büyük değerlerle başlayacağım. A'ya sekiz, B'ye dört dersek sekizi dörde böl.
iki. iki ile topla dört. dört gerçekten bir sayının karesi mi? Evet arkadaşlar. Yani sağladı. O zaman A'nın alabileceği en büyük değer sekiz. B'nin alabileceği en büyük değer dörttür. En büyük değer dediği için ben direkt bunları seçtim. sekiz dört daha on ikidir. Cevabımız Ceyhan. Direkt bu şekilde çözdüm, geçtim. Kümelerle alakalı arkadaşlar bu soruyu, bu şemalı soruyu Ö S Y M genelde soruyor. Eyvallah. Bir tane Venn şeması vermiş. Bunlardan hangileri sarı ile boyalı bölgeyi belirtir? Arkadaşlar şimdi tek tek düşünelim, tamam mı? Burada büyük bir dikkat gerektiriyor. A farkı B birleşim C. Bir kere A'nın B'den farkı neresi oluyor? A'nın B'den farkı burası oluyor. Bunu C ile birleştireceğiz. E, C kümesi dikdörtgensel bölgedir. Bu taralı alanı C ile birleştirirsek şuralar da dahil oluyor. Yani sarı alan olmadı. Sarı alanı kapsadı bayağı bir. Dolayısıyla bu olamaz. Bir olanı çıkarıyorum sevgili arkadaşlar. Bunlar gitti. Zaten cevap direkt Bursa oldu. Eyvallah. Diğerlerini de inceleyelim sevgili arkadaşlar. Diyor ki C kesişim A fark B. Şimdi A fark B neresi oluyor? A fark B burası oluyor. Tamam. Bunu bu A fark B'yi C ile kesiştireceğiz. Yani C ile ortak bu taralı alanın C ile C kümesiyle dikdörtgensel küme ile ortak küme elemanları gerçekten şurası oluyor. Yani tam da o taralı alan oluyor. Sarı oluyor arkadaşlar. İki doğru. Buna bakalım, o niye olmuyor sevgili arkadaşlar? A kesişim B'yi bulalım ilk önce. A kesişim B burası oluyor. Bunun C'den farkı, e, A kesişim B'nin şu dikdörtgenden farkı şurası ve burası oluyor. Yani hiç sarıyla alakası yok. Bu da olmaz. Cevabımız Bursa. Fonksiyonlarla alakalı dediğim gibi sevgili arkadaşlar soru geliyor. Bileşke fonksiyon var karşımıza. Hocam valla ben bunları biliyorum. Sizden dinlemişim. Kendime kef ediyorum. F parantezinden G sekiz yazıyoruz ilk önce kendimize. Gidiyorum hemen G sekizi bulup getirip yerine yazıyorum. G sekiz sen neredesin G sekiz? Diyor ki ben buradayım. G fonksiyonun kuralı burada. G sekiz olabilmesi için x yerine altı yazmam lazım. X yerine altı yazarsam G sekizi bulmuş oluyorum. Neden? altı ile ikinin toplamı sekiz. E, X yerine altı yazarsam G fonksiyonunda altının karesi otuz altı, altı daha kırk iki. Hmm, demek ki G sekiz kırk ikiye eşitmiş. Artık ben A bunun yerine kırk iki yazarsam burası neye dönüştü? F kırk ikiye dönüştü. F kırk ikiyi bulursam sonucu bulmuş olurum. E, X yerine altı yazarsam F fonksiyonunda zaten yedi kere altı kırk iki oluyor. Eyvallah. Bakın F kırk iki neye eşit oldu arkadaşlar? yedi kere altı vallahi kırk iki eşittir. X yerine altı yazıyorum. iki kere altı on iki. on altı, on ikiden üç çıkar. dokuz. Yani cevabımız ne çıktı? dokuz çıktı. Cevabımız Edirne. Bölünebilme kuralları ile ilgili arkadaşlar soru gelme ihtimali gerçekten çok yüksek. İlk on beş sorunuzdan bir tanesi bu olacak. üç basamaklı A B B doğal sayısı beşe, üç basamaklı B A A doğal sayısı on ikiye bölünüyor. Buna göre A artı B toplamı kaçtır? E şimdi sevgili arkadaşlar bakın buraya baktığınız zaman Bu sayı beşe bölünüyorsa son basamak ya sıfır olmalı ya da beş olmalı. E B sıfır olamaz sevgili arkadaşlar. B sıfır olursa bu üç basamaklı olamaz. Çünkü bu üç basamaklı bir sayıdır demiş. B'ye sıfır veremeyeceğimden dolayı ve bu da beşe bölünüyorsa o zaman son basamak beş olmalı. Yani B'nin kesinlikle beş olduğunu biliyor muyum? Evet. B'nin kesinlikle ve kesinlikle beş olduğunu biliyorum. B yerine beş yazıyorum ve bu sayıyı aşağıya indirgiyorum. Neymiş? beş A A sayısı, artık B yerine beş yazdık ya. Bu sayı da arkadaşlar on ikiye bölünüyor. on iki ile bölünebilme kuralı üç ve dörttür. Yani hem üçe hem de dörde vallahi tam bölünüyor. O zaman dörde bölünüyorsa son basamak sıfır sıfır olamaz. Çünkü A sıfır olamaz arkadaşlar. Son iki basamak ya kırk dört olmalı. dört ile bölünebilme kuralı son iki basamaktır arkadaşlar. Ya da seksen sekiz olmalı. Velhasılı burası ya beş yüz kırk dörttür ya da beş yüz seksen sekizdir. Bunu hallettik. Aynı zamanda üçe bölünmesi lazım. üç ile bölünebilme kuralı rakamları toplamıdır. Bakalım A dört mü olacak, sekiz mi olacak? beş yüz kırk dört dersek dört dört daha sekiz, beş daha on üç, on üç üçe bölünmüyor. O zaman bunu iptal ettik. sekiz dersek sekiz sekiz daha on altı, beş daha yirmi, rakamları toplamı yirmi bir. yirmi bir üçe tam bölünüyor sevgili arkadaşlar. O zaman bunu alacağız. Demek ki A da sekizdir. sekiz ile beşin toplamını bizden soruyor. Cevabımız on üç, cevabımız Ceyhan olacak. Evet arkadaşlar, bu denemedeki son on beşinci ve son sorumuza geldik. Temel kavramlar ve sayı basamakları karışımı mükemmel bir soru. Aleyna kağıda dört tane doğal sayı yazmıştır. Bu sayılarla ilgili aşağıdakiler biliniyor. Aleyna'nın kağıda yazdığı sayıların her biri otuzdan büyük iki basamaklı doğal sayılardır. Kağıtta birbirinden farklı sekiz rakam var. Buna göre Aleyna'nın kağıda yazdığı dört sayının toplamı en az kaçtır? Arkadaşlar sayıların toplamının en az olmasını istiyorsak o zaman en küçük rakamlar vereceğiz. Aleyna ne yazmış arkadaşlar? Her biri otuzdan büyük iki basamaklı. Bakın iki basamaklı. Şöyle düşünelim. İki basamaklı sayılar yazmış arkadaşlar. A, B, C, D, E, F, M, N diyelim. M, N. dört tane değil mi arkadaşlar? Kağıda dört tane doğal sayı yazmış ve her biri iki basamaklı. Bunların hepsi de otuzdan küçükmüş arkadaşlar. Hepsi de her biri de otuzdan küçük doğal sayılardır. Özellikle bunu da yazalım. Pardon pardon otuzdan büyük diyor ya. Özür dilerim arkadaşlar. Her biri otuzdan büyük olacak. Aa, aha. Tamam. Bunların toplamı en az kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi toplamının en az olması için uğraşalım. Gelin birlikte kendimize şöyle resmettim, uğraşalım. Tabii kağıtta birbirinden farklı sekiz rakam var. Şimdi arkadaşlar bunların her biri otuzdan büyükse, bu iki basamak doğal sayıların her biri otuzdan büyükse bir kere otuzlardan başlamamız lazım. Yani otuzlarda olabilir, sonra kırklarda, ellilerde, altmışlarda olabilir. En az dediği için bu şekilde seçtim. Yani buraya dokuz yazmadım, buraya yedi yazmadım mesela. Ondan sonra üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on yazarsam saçma olur değil mi arkadaşlar? Yani zaten buraya mesela bir yazsam otuz bir otuzdan büyüktür. Eyvallah. Mesela buraya sıfır yazsam, yani rakamların, rakamlar sıfır olamaz diye bir şey dememiş ki, kırk otuzdan büyüktür. Mümkün olduğunca küçük rakamlar veriyorum sevgili arkadaşlar.
Ondan sonra mesela buraya iki yazsam elli iki otuzdan büyüktür. E buraya üç yazsam olmaz çünkü üçü daha önce kullandık. Toplam birbirinden farklı sekiz rakam var. üçü kullanamam arkadaşlar. Zaten toplam sekiz tane rakam oluyor. dördü de kullanamam, beşi de kullanamam, altıyı da kullanamam. Mecburi buraya en az yedi demek zorundayım sevgili arkadaşlar. Böylelikle e, dört tane iki basamaklı doğal sayı yazdık. Her biri otuzdan büyüktür. En küçük sayıları yazmaya çalıştım ve birbirinden farklı sekiz rakam da var. Bunların toplamı en az bu oluyor. Toplarsak yedi, iki daha dokuz, bir daha on, elde var bir, üç, bir daha dört, dört daha sekiz, beş daha on üç, altı daha on dokuz. Sonucumuz yüz doksan. Cevabımız Edirne sevgili arkadaşlar. Mini denememiz böyleydi. Yorumlarınızı bekliyorum. Evet sevgili arkadaşlar, mini denememiz böyleydi. Gerçekten yorumlarda netlerinizi yazarsanız sevinirim. D G S, K P S S, A L S'e girecekseniz sevgili arkadaşlar, sınavınızdaki ilk on dört, on beş ya da on altı sorunuz kesinlikle böyle olacak sevgili arkadaşlar. Yıllardır işin içindeyiz. Soru, geçmiş yıl sınav sorularına bakıyoruz ve bu şekilde sizlere mini denemeler yapıyoruz. Arkadaşlar bir soru bankamız çıkıyor. Ayrıca, ayrıca geometri ders kitabımız çıkıyor. Bunlar çıkmadan önce zaten kamplar da yapacağım. Ayrıca e, takipte kalın. Gerçekten tam sınavı kazandıracak ta- kamplar yapacağım arkadaşlar. Problemlerle ilgili de mini kamplar gelecek sevgili arkadaşlar. Mini denemeler gelecek, haberiniz olsun. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize sınav yolunda başarılar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.